Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali et Tevbe Suresi seksen iki ile doksan dokuz ayet bolum altı dokuz et Tevbe seksen ikinci. Artık kazanmakta olduklarının cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. seksen üçüncü. Eğer Allah seni onlardan bir grubun yanına döndürür de, Tebük seferinden Medine'ye döner de başka bir savaşa seninle beraber çıkmak için senden izin isterlerse, de ki, benimle beraber asla çıkmayacaksınız ve düşmana karşı benimle beraber asla savaşmayacaksınız. Çünkü siz birinci defa, Tebük seferinde, yerinizde kalmaya razı oldunuz. Şimdi de geri kalanlarla, kadın ve çocuklarla, beraber oturun. seksen dördüncü. Onlardan ölmüş olan hiçbirine asla namaz kılma, onun kabri başında da durma. Çünkü onlar, Allah ve Resulünü inkar ettiler ve fasık olarak öldüler. seksen beşinci. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü Allah, bunlarla ancak dünyada onların azaplarını çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarının güçlükle çıkmasını istiyor. seksen altıncı. Allah'a inanın, Resulü ile beraber cihad edin, diye bir sure indirildiği zaman, onlardan servet sahibi olanlar, senden izin istediler ve, bizi bırak, evlerinde oturanlarla beraber olalım, dediler. seksen yedinci. Geride kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular, onların kalplerine mühür vuruldu. Bu yüzden onlar anlamazlar. seksen sekizinci. Fakat peygamber ve onunla beraber inananlar, mallarıyla, canlarıyla cihad ettiler. İşte bütün hayırlar onlarındır. doksanıncı. Bedevilerden, mazeretleri olduğunu iddia edenler, kendilerine izin verilsin diye geldiler. Allah ve Resulüne yalan söyleyenler de oturup kaldılar. Onlardan kafir olanlara elem verici bir azap erişecektir. doksan birinci. Allah ve Resulü için, insanlara öğüt verdikleri takdirde, zayıflara, hastalara ve savaşta harcayacak bir şey bulamayanlara günah yoktur. Zira iyilik edenlerin aleyhine bir yol, sorumluluk yoktur. Allah çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. doksan ikinci. Kendilerine binek sağlaman için sana geldiklerinde, sizi bindirecek bir binek bulamıyorum, deyince, harcayacak bir şey bulamadıklarından dolayı üzüntüden gözleri yaş dökerek dönen kimselere de sorumluluk yoktur. doksan üçüncü. Sorumluluk ancak, zengin oldukları halde senden izin isteyenleredir. Çünkü onlar geri kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular. Allah da onların kalplerini mühürledi, artık onlar neyin doğru olduğunu bilmezler. doksan dördüncü. Seferden onlara döndüğünüz zaman size özür beyan edecekler. De ki, boşuna özür dilemeyin. Size asla inanmayız, çünkü Allah haberlerinizi bize bildirmiştir. Bundan sonraki amelinizi Allah da görecektir, Resulü de. Sonra görüleni ve görülmeyeni bilene döndürüleceksiniz de yapmakta olduklarınızı size haber verecektir. doksan beşinci. Onların yanına döndüğünüz zaman size, kendilerinden, onları cezalandırmaktan vazgeçmeniz için Allah adına ent içecekler. Artık onlardan yüz çevirin. Çünkü onlar murdardır. Kazanmakta olduklarına, kötü işlerine Harcayacağını angarya sayar ve sizin başınıza belalar gelmesini bekler. Bekledikleri o kötü bela kendi başlarına gelmiştir. Allah pek iyi işiten, çok iyi bilendir. doksan dokuzuncu. Bedevilerden öylesi de vardır ki, Allah'a ve ahiret gününe inanır, hayır için harcayacağını Allah katında yakınlığa ve peygamberin dualarını almaya vesile edinir. Bilesiniz ki o, harcadıkları mal, Allah katında onlar için bir yakınlıktır. Allah onları rahmetine, cennetine koyacaktır. Şüphesiz Allah bağışlayan, esirgeyendir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.